Evet, yakın.
Ben yalnız bizim o taraftan gittiğinizi bilmiyordum.
Kısa yol Kayalık var, Çıbık, buradan Çanakçı, Gazıköy'ü, Ağacarış
Ha, evet. Hı hı. yüz kilometre vardır.
yüz kırk beş kilometre Şarkışla'dan da yüz otuz kilometre de burada.
Şimdi şeyleri o zaman biz takdim edelim.
Evet hocam. İsterseniz ben
Sayın Rektörüm.
transkript var. Hocam hep A A notları.
Bu Sivaslı Divan Şairleri benim hazırladığım bir kitap.
Sayın Rektörüm. Sayın Hocam.
İsterseniz imzalayalım mı?
Şimdi Ahmet Turan te- tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Önce e, normal lisansa başladın.
Evet.
Rahatsızlığından dolayı bıraktın. Buraya özel öğrenci olarak geldin.
Ha.
Daha sonra da Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na girdin. Hem diplomanı hem transkribini getirelim. Sizi tebrik edelim. Hocam bu işlerin başındaydı zaten. Engelliler biriminin başında.
Bizi mutlu ettiniz. Ee, özel öğrenci olduğumun da hani farkına vardırdınız bana. <clears throat> Tekrar teşekkür ederim böyle bir incelik yaptığınız için.
Estağfurullah. Pandemi sürecinde farklı illerde yaşayan öğrencilerimize diplomalarını gönderiyorduk. Şehirde de engelli bir kardeşimize diploma vermek istedik. Çok başarılı Ahmet Turan kardeşimiz. doksan üç ile bitirmiş okulunu. Ee, geldik, aileyle tanıştık. Kendisine de diplomayı ve transkribini takdim ettik. Biz engellerin hiçbir şeye engel olmadığını biliyoruz. Ve işte bir kardeşimiz burada örnek, e, engeline rağmen, rahatsızlığına rağmen okulu çok iyi bir dereceyle bitiren bir kardeşimiz. E, şehrimizde yaşayan bir kardeşimiz. Biz bundan sonra da başarılar diliyoruz. İnşallah bundan sonra bir işe de girersiniz.
İnşallah.
Bu başarıyla zaten gireceğini de düşünüyoruz.
iki bin on beş Temmuz ayında lösemi A M L teş- teşhisi kondu. Ee, ondan sonra bir buçuk yıla kadar kemoterapi tedavisi falan aldım. Sonra Kayseri'ye nakledildim. Kardeşimden yüzde yüz uyumlu nakil oldum. İlik tuttu. Sonra aşağı yukarı bir altı yedi ay kadar e, iyileşme sürecindeyken hastalık tekrar etti. Sonra tekrardan birkaç e, tedavi aşaması daha yaşadık. Sonrasında yine E, belli başlı tedavi aşamalarıyla buralara kadar geldik diyelim.
Peki kaç yılında üniversiteye başlamıştın? Bu hastalık sürecinde mi üniversiteye başladın?
Ben yok. E, iki bin on üçte başladım. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında başladım.
Hı.
İşte ikinci sınıf öğrencisiydim. Dönemi bitirmek üzereydim. Hatta bitmişti. E, bütlere falan gireceğim sıralarda rahatsızlığım boy göstermişti.
İlk üniversitende öyle oldu.
İlk üniversitem Kayseri'de Erciyes'te okurken.
İkinci buraya
Ee, başka şehirde okuyamayacağımı anladım. Ee, o yüzden burada tekrar bir sınava hazırlandım ufak çaplı. Ee, okuyabileceğim iki yıllık ön lisansı mezunu olabileceğim baktım bölümlere. Burayı yazdım, geldi. İşte memleketimde olduğum için çok okumakta zorluk çekmedim. O şekilde devam ettirdim okulumu.
mezun oldun.
He he oldum.
Peki diğer engelli arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Diğer engelli arkadaşlara söylemek istediğim hiçbir zaman vazgeçmesinler. Ee, üzüntü kaygıya gerek yok. Yukarıda Allah var.
Peki sanırım abi ilk, ilk naklinde bulunmuşsun. Abin sağlığına kavuşmuş, üniversitesini bitirmiş.
Evet.
Onunla ilgili neler söyleyeceksin? Ondan bize bahseder misin?
Bundan çok mutluyum yani diyebileceğim bir şey yok. Çok zor bir süreçti ama hallettik, atlattık Allah'a şükür.
Bir tane de ben alayım.